Merhaba sevgili arkadaşlar. Küçük bir ara vermek zorunda kaldım. Kusura bakmayın, işler güçlerden fırsat bulamadım. Sizlerle daha önce iki kere yaptığım doğum günü açılımını tekrar yapmak istiyorum. İlk başladığımda Mart ayı civarında doğanlar, yani balık ve koç burcu olanlar için yapmıştım. Geçtiğimiz ayda Nisan ayı civarında doğanlar, yani hem koç hem de boğaya denk geliyordu. Şimdi Mayıs civarında doğan arkadaşlar için, evet Mayıs sonundayız. Artık ya Mayıs başında doğduysanız boğasınız ya da Mayıs sonunda ikizler burcusunuz. Mayıs sonu, Haziran başında baz alabilirsiniz. Yani bu videoya ne zaman denk geldiniz bilmiyorum tabii ki. Ama benim çektiğim tarihlerde işte boğa ve ikizler burcu zamanı <laughs> denk geliyor. Şimdi tabii ki herhangi bir doğum günü açılımında dinleyebilirsiniz. Bu tamamıyla sezgisel. Sizin içiniz hangisini istiyorsa sezgi gücünüze dayanarak seçim yapabilirsiniz. Yine çok uzun olmaması için iki tane desteli, iki deste seçerek yapacağım. Bu arada dışarıdan gürültü geldiği için pencereyi kapattım ama şu an vücudumdan ateş çıkıyor. <laughs> Çok sıcak ev. Yaz da geldi gibi. İlkbaharı yaşayamadık çok fazla, yaza girdik. Evet, siz bu arada düşünün. İsterseniz bu mumlara göre seçebilirsiniz. Yani kırmızı mum ya da turuncu mum diye. İsterseniz de destelere göre de seçebilirsiniz. Şöyle yeşil deste, siyah deste gibi. Burada yan tarafta da bir sürü destekleyici kartlarım olacak tabii. Ben başlıyorum. Siyahı şöyle kenara aldım arkadaşlar. Mumumuz burada kalsın. Ya da karışmasın, onu da yanına koyayım. Evet. Kırmızı mum ya da yeşilli pembeli destemiz. Bu da İlham Perisi destemiz. Sevgili arkadaşım Burcu'nun hediyesiydi. Bunu her videoda söylüyorum. <laughs> Çünkü gerçekten çok mutlu etti beni bu hediyeyle. Evet, şimdi bakalım. Şöyle kadraja sığacak bir şekilde yerleştirmeye çalışacağım. Açılımın bir şekli var ama ben mümkün olduğu kadar çok büyük kartlar değiller Allah'tan da sığar diye düşünüyorum. 5 6 şöyle. Gene kadraja bakarım tabii. 7, 8, 9. Hadi bakalım. Şöyle bir bakayım kadraja. Dikkatli bir şekilde. Evet, görünüyor değil mi arkadaşlar? Tamam. Şöyle biraz daha alabilirim.
Evet. Tamam, 1 ile başlıyoruz arkadaşlar. Burayla başlıyoruz. Soruyoruz bakalım. Birinci desteği, kırmızı mumu ya da yeşil desteği seçen arkadaşlar için. Ve 2. Oh, kupa 9 çok, çok harika geldi. Anlatacağım biraz sonra. Şimdi kartların hepsini sırayla bir açıp bakayım. 3 numara da güçlü bir kart. Güç kartı <laughs> geldi. 4 numara. Şimdi arkadaşlar, ilk desteği seçen arkadaşlar. Bir kere bu hayata gelme sebebiniz, dünya boyutunda olma sebebiniz sesinizi duyurmak. Sesinizi duyurmak derken neyi kastediyorum? Yaptığınız işle, yaptığınız eylemlerle sesinizi duyurmak. Gerçek sizi dünyaya göstermek için buradasınız. İşiniz medya ile ilgili olabilir. İşiniz sanatla ilgili olabilir. İşiniz ticaret de olabilir. İşiniz öğretmenlik olabilir. Her şey olabilir. Ev hanımı da olabilirsiniz. Ama bir şekilde kendi sesinizi, özelliklerinizi dünyaya duyurmak için geldiniz. Bir kere buna uygun bir hayat mı sürüyorsanız bunu bir düşünün bu doğum gününde. Artık oturup etraflıca düşünün. Ve bu yeni yaşınızda artık bazı konularda farkındalığınız yükselecek.
Hayallerin gerçekleşmesini gösterir Kupa 9 kart. Ama der ki sen bu hayallerin için ne yaptın şimdiye kadar? Çalıştın mı, çabaladın mı? Kendini güzel bir şekilde ifade ettin mi, ortaya koydun mu? Yaptıysan sana o hayallerinin ödülünü vereceğim. Mükafatı alacaksın bu yaş gününde diyor. Ama eğer hayallerinizi gerçekleştirmek için yeteri kadar çabalamadıysanız, kendi hayalleriniz, kendi yolunuz yerine başkasının, annenizin, babanızın, eşinizin yolunu tercih ettiyseniz, onun size gösterdiği yoldan yürüdüyseniz, bu doğum günü sizin için büyük bir hayal kırıklığı olabilir. Bakın burada çok ciddi bir mesaj var. Güç kartı bir ego kartıdır aynı zamanda. Nefisle ilgilidir. Nefis terbiyesiyle ilgilidir. Eğer hayallerinizi gerçekleştirmek için yanlış yollara saptıysanız, doğru olmayan, ahlaki olmayan yollara saptıysanız, başka kişileri kırarak gittiyseniz, yani yasal olabilir o yol ama ezerek, başka insanların zor anlarından yararlanarak bir şeyleri elde etmişsinizdir. Kırıp dökerek yapmışsınızdır yani. O hayallerinizi gerçekleştirmişsinizdir ama başarıya ulaşmak için, hedefinize ulaşmak için arkanızda çok fazla ceset bırakmışsınızdır. Ve yani hani bir insanı yaşarken de öldürebilirsin acı vererek. Böyle şeyler yapmış olabilir bir kısmınız. Burada çok ciddi iki tane ayrım var. Ya kendi yolunuzdan gitmediniz. Bu yüzden kendi kendinizle savaşıyorsunuz, kendi nefsinizle. Veyahut bu benim yolum, ben hedefe ulaşacağım derken başka insanları çok kırdınız. Şimdi bunun sonuçlarıyla yüzleşmeye hazır değilsiniz. İki farklı konu var burada yani. Evet ve aynı zamanda hayatınıza kesinlikle ve kesinlikle katmanız gereken çok önemli maddi değerler de var. Somut değerler. Sadece parayla ilgili olmayabilir bu konu. Hayatınıza katmanız gereken ahlaki değerler de olabilir. Eğer yanlış yollardan giderek başarıya ulaştıysanız, yani hayallerinize. Veyahut artık somut girişimlere. Hayal kurdum, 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 çalıştım, çabaladım ama harekete geçmiyorum. Sürekli plan yapıyorum, sürekli plan yapıyorum. O planlar bir yere kadar gider. Bir noktadan sonra artık harekete geçip girişmeniz gerekir oraya. Bir girişim gerekiyor burada.
Ve aynı zamanda biraz duraksadım, kusura bakmayın. Çünkü çok gerçekten iki farklı şekilde de anlatabilirim bunu. Yani dediğim gibi ya hayallerinizin peşinden gitmediğiniz için burada kendinizle savaşıyorsunuz. Ya da hayallerimi gerçekleştireceğim diye başka insanlara çok zarar verici bir şekilde ilerlemiş de olabilirsiniz. Burada bakın kupa beşlisi var. Kupa beşlisi oldukça hüzünlü bir kart. Bir kere hayal kırıklıklarını, boş beklentileri gösteriyor. Beklentilerin yerine gelmeyişini ya da hani belki elde ettiğimiz şeyler sonucunda çok mutlu olmayı, tatmin olmuş hissetmeyi bekledik ama olmadı. O gittiğimiz yol bize mutluluk getirmedi. Burada dikkat etmemiz gereken konu ne biliyor musunuz? Kendimizle yüzleşmek. Burada temel nokta bu. Kendinle yüzleş diyor burada. Ve doğru sınırlar çizdin mi? Hayallerini gerçekleştiremediği için acı çeken ve pişman olan, keşke zamanında şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım diyenleriniz varsa, burada kendi sınırlarını doğru çizemediği için, belki başkasının hayalini yaşamış, belki kendi istediklerini yapamamış kişiler de var. Veyahut başka insanlarla arasında duvarlar örmüş, gerçek bir sevgiye ya da duygusal yakınlığa izin vermemiş kişiler. Sırf hırs uğruna hedeflerimi elde edeceğim diyerek bunu yapmış kişiler de var. İki farklı şekilde yorumladım. Size ait değilse tabii ki alıp kabul etmeyin. Kolektif bir açılım biliyorsunuz. Burada bir kere <clears throat> kendi sınırlarını bir doğru çizmek var. Bir de kendi doğrularınız yönünde ilerlemek var. Doğum günü kutsamanız ne biliyor musunuz arkadaşlar? Burada değnek, bu destede farklı bir kartlar vardır. İlham perisi tarotu olduğu için. Değnek kartlarıdır, inspiration kartları.
Ve burada en üst düzeydeki bir yaşam enerjisini gösteren bir kart. Ya artık size ait olmayan yolu bırakacaksınız. Bu doğum gününde size gelecek kutsal mesaj bu. İşaret alacağınız konu bu. Ya kendi yolunuz olmayan bir yolu bırakacaksınız. Artık kendi yolunuza gireceksiniz. Karar alacaksınız en azından. Veyahut artık kendi yolumda ilerlerken başka kimseyi ya da ahlak kurallarını ya da işte vicdani olarak umursamadığım bazı konular varsa onları artık umursamalıyım. Artık hayatımı daha düzgün, daha vicdanlı, daha merhametli bir şekilde yaşamalıyım diyecek. Sonrasında gelen kart ne biliyor musunuz? Kılıç üçlüsü. Çünkü bunu yapmazsanız, yani bu sizin son fırsatınız. Bunu yapmazsanız kendinizi inanılmaz derecede zor bir dönemde bulacaksınız. Yani bu biraz depresyon kartıdır. Hüzün kartıdır. Ben niye buraya geldim? Nasıl bu noktaya geldim? Ben şimdi buradan nasıl kurtulacağım? Bilemiyorum mesajı verir bu kart. Yani bu doğum günü sizin için çok önemli bir dönem. Hayatınızı yoluna sokmak için. Kendi yolunuzu çizmek için. Doğru yolunuzu çizmek için tam zamanı. Burada bir iki tane mesaj almak istiyorum diğer kartlardan da. Çünkü gerçekten çok ağır bir mesaj verdi buna. Bu desteğe. Evet, bakın sınırlar kartı geldi. Şu ikisi birbirine çok benziyor, görüyor musunuz? Burada da buradaki figürle buradaki figür. İkisi de sanki kendi sınırlarını çizmiş, kendini kapatmış bir noktada, bir fanusa, bir odaya. Ve sonra artık anlamış ki bu şekilde ilerleyemem. Bu şekilde devam edemem. Kendimi kapattığım bu fanustan, odadan ya da işte kafesten neyse ondan çıkmak zorundayım. Bunun farkına varmış. Bir de peri mesajımız gelsin. Bakalım ne diyecek.
Çok güzel. Manifest perisi geldi. Manifest perisi yani olumlama perisi, daha Türkçesi. Hani bir konuda olumlamalar yaparsınız hayatınıza güzellikler çekmek için. Orada size yardım eder diyor bu peri. Ama dileklerini akıllıca kullan diyor. Yani saçma sapan sana uygun olmayan gereksiz dilekler dileme. Doğru dilek dile diyor. Doğum günü pastanızı üflerken <laughs> güzel dilekler dileyin. Bir kere kalbinizin arzularınızın yolunda gidin ve kalbinizi saflaştırın. Yani olumsuz duygular ve düşünceler o kalpte yer almasın. Artık temizleyin ne varsa. Geçmişe dair kırgınlıklar mı var, üzüntüler mi var, pişmanlıklar mı var, keşkeler mi var, kin mi var, öfke mi var, hazmedememe mi var? Ne varsa o bütün olumsuz hisleri kalbinizden temizleyin, saf sevgiye geçin. Pure intention. Saf, tertemiz, katışıksız, başka olumsuz hiçbir şey sokmadığınız çok yüksek bir enerjiye geçeceksiniz o zaman. Bütün kalbinizin arzuları artık saf bir enerjiye geçtiğiniz için, kalbinizi temizlediğiniz için dilekleriniz yerine gelmeye başlayacak. Kupa dokuzusu zaten dileklerin yerine gelmesidir. Ama ne yapmanız gerekiyor? Kalbi saflaştırıp temiz, saf bir enerjiye geçmeniz gerekiyor. Ancak bu şekilde olabilir. Bir de doğum günü için aşk mesajım gelsin diyenlere özel bir de aşk mesajı seçeceğim. Daha doğrusu romantik meleklerden bir kart seçeceğim size. Burada bakalım ne diyecek. Oo, güven diyor. Bakın. İnancınızı yüksek tutun. Bir kere güvenin hayata, ilahiye güvenin. Zorlamayın bazı şeyleri. Zorlamak için farklı şeylere, olmayacak şeylere, size yakışmayacak işlere kalkışmayın. İlahi akışa güvenin. Yaradan'a güvenin. En güzeli sizin için gelecek zaten. Aşk hayatınızda da, diğer konularda da bundan kesinlikle emin olun diyor kartlar. Bence çok güzel geldi mesajlar. Ama tabii ki dediğim gibi dinlemeniz gerekiyor. Kalbinizin gerçek sesini, vicdanınızın sesini dinlemeniz gerekiyor. Kalbinizi saflaştırmanız gerekiyor. Yolunuzu seçmeniz için. Şöyle kırmızı mumla birlikte kartları aldım. Şimdi bakalım siyah destemiz ne diyecek bize?
Siyah desteği turuncu mumu seçen arkadaşlar. Güneşle başladık, hayırlı olsun. <laughs> Değnek altılısı. Azize. Kılıç sekizlisi. Değnek sekizlisi. Değnek ası ve değnek yedilisi. 5 tane değnek var. Sizin için oldukça ateşli bir doğum günü olacak arkadaşlar. Değnek biliyorsunuz ateş elementi. Şimdi bir kere bu dünyaya mutlu olmak için doğdunuz. Kendinizi göstermek için, parıldamak için doğdunuz. Çocuksu ve saf bir neşeyle etrafınıza neşe saçmak için doğdunuz arkadaşlar. Yani neşenizi her daim korumak zorundasınız. Bu hayata gelme sebebinize aykırı hareket etmemek için. Peki, bu yaşınızda hangi olay size yaşamınıza damga vuracak dediğimde bakın değnek altılısı zafer kartıdır. Başarıya ulaşmaktır. Çabaların mükafatını almaktır. Artık ödülü almaktır. Değneğine zafer çelengini asmış ilerleyen bir figür vardır burada. Gururlu bir şekilde ben yaptım, başardım diyerek ilerlemektir. Böyle büyük bir başarı sizi bekliyor bu doğum gününde. Peki neyi daha iyi yapacaksınız bu doğum gününüzde? Bir kere daha sessiz olmayı başaracaksınız. Göze, nazara, kem göze karşı bazen bazı başarıları olduktan sonra duyurmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani olmadan önce onu yapacağım, bunu yapacağım diye öyle ulu orta herkese anlatmayacağız, yayın yapmayacağız. Kendi içimizde saklayacağız. Kesinleştikten sonra duyurup zaferin tadını çıkaracağız. O zaman nazardan da, kem gözden de, hasetçiden de kurtuluyoruz, değil mi? Ve kendi içimizdeki içsel sezgi gücümüze güveneceğiz. Dişil enerjimize güveneceğiz. İster eril enerji olun, ister dişil enerji olun. Hepimizin içinde bir dişil enerji var. O da bize daha sevgi dolu, daha merhametli, daha iyi ve sabırlı olmayı öğütleyen o güce, o sezgisel güce inanacağız ve güveneceğiz. Şimdi hayatınıza bir kere Kendinizi durduk yere kısıtladığınız konular varsa onlardan kurtarmanız gerekiyor. Şunu yapmayayım. Ay buraya gitmeyeyim. Şimdi bunu yaparsam şöyle sıkıntı yaşarım. Daha önce işte falan filan arkadaşım yapmıştı da çok zorlanmıştı da. Kendi hayatınızı başkalarıyla karşılaştırarak yaşamayın. Onun öncesinde bakın Azize kartı var. Sonra bir kılıç sekizlisi geliyor. Yani burada bir kere kendinizi engelleyen o psikolojik koşullar ne? Sizin içinizden, dıştan gelen bir sıkıntı yok. Burada sizin içinizden gelen bir takım engellemeler var. Kendi kendine engelleme, kendi kendine ket vurma var. Buradan kurtaracaksınız kendinizi. Hayatınıza katmanız gereken bu doğum gününde en önemli yenilik bu. Ve bir kere yeni bir yola giderek, yeni bir iş başlatarak, yeni bir hobi de olabilir, yeni bir kursa gitmek de olabilir. Yenilik, yeni bir yol açmak kendinize. O yenilik sizin hayatınıza çok güzel, bolluğu, bereketi getirecek. Her neyse bu yenilik. Daha önce yaptığınız ya da hani yapmaya cesaret edemediğiniz de olabilir. Düşündüğünüz, aklınızdan geçen bir türlü uygulamaya koyamadığınız olabilir. Mutlaka ve mutlaka yeni bir yola, yeni bir kurs olur, yeni bir eğitim faaliyeti olabilir, yeni bir gezi olabilir, yeni bir arkadaş grubu olabilir. Hiç fark etmez. Bu yeniliğe adım atmak zorundasınız arkadaşlar. Ve kendinize bu doğum gününde artık biraz daha hareketi ve heyecanı hediye etmelisiniz. Daha hareketli, koşuşturmacalı, durağanlıktan, olduğu yerde kalmaktan sıyrılmalısınız yani. O durağanlık, o atalet duygusunu üzerinizden atmalısınız. Hani derler ya ölü toprağın üzerinden atmak diye. Aynen öyle. Bu durağanlığı, bu kılıç sekizlisindeki kendi kendine engelleme halini artık bırakmanız gerekiyor. Harekete geçmeniz gerekiyor. Çünkü harekete geçtiğinizde sizi yeni ve güzel bir şeye başlangıç bekliyor. Değnek ası diyor. Burada yanına bir değnek yedilimiz gelmiş. Burada da biraz bir savunmaya geçme durumu vardır <laughs> değnek yedilisinde. Kılıç sekizlisi kadar kötü bir şey değil. Olumsuz bir yönü yok. Ama değnek yedilisi de biraz dikkatli ilerlemek gerektiğini söyler. Paldır küldür giderken hani taşlara, çukurlara, tümseklere dikkat et der. Belki biraz kendinizi koruma altına alarak güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz.
Evet, bir bakalım. Size de hem Romantik Melek hem Peri destesinden hem de Ay Kraliçesi'nden mesajlar seçelim. Ne diyecek? O deminki desteğe gelen mesajla çok yakın bir kart geldi arkadaşlar. Bu doğum gününde dileklerinizi pastanızı üflerken dileklerinizi akıllıca edin diyor. Wish wisely. Yani akıllıca düşünerek dilek dile. Ve pratik adımlar at diyor. Dileklerinizi gerçekleştirmek için pratik adımlar at. Gerçekten ne istediğini iyice düşün. Böyle boş boş dilek dileme. Düşün. Çünkü gerçek olacak. Lüzumsuz yere harcama dilek gücünü yani hani gerçekleşecek ama gerçekten senin için faydalı olacak şekilde dilek dile diyor. Oh children. Eğer çocuklarınız varsa onlarla ilgili güzel haberler var. Yoksa belki çocuk müjdesi olabilir. Hayatımda hiç kimse bile yok. Nereden çocuk olacak diyenler için de bu çocuksu heyecan. En başta dediğim güneş kartı. O çocukluğunuzdaki mutluluk ve saf neşe hali. O gelecek hayatınıza tekrar. Belki tekrar çocuksulaşacağınız güzel bir aşk yaşayacaksınız. Kendimi çocuk gibi, o çocukluğumdaki gibi, o küçük kız çocuğu gibi, o küçük oğlan çocuğu gibi mutlu hissettim diyeceksiniz. Çok güzel. Şimdi bir tane daha tabii ki diğer desteği de seçtiğim gibi bir Ay Kraliçesi mesajı da alalım. Bakalım ne diyecek? Balans, denge diyor. Evet, denge. Hem akıllıca düşüneceksiniz hem daha dengeli hareket edeceksiniz. Ne kendi kendini engelleme var. Bu yapılmamalı. Ne fazla hızlı koşarak düşüncesizce ve tedbirsizce hareket etmek. Burada da mesajlar çok güzel geldi. Ortak mesajın akıllıca dilek dile olduğunu gördünüz mü? Bir önceki destede de ona benzer bir kart çıktı. Gene peri kartlarından. Yani dilekleriniz gerçek olacak ama gerçekten iyice düşünün. Ne dilediğinize dikkat edin. Kafanızdan geçenlere dikkat edin. Sözlediğiniz sözcüklere de dikkat edin tabii ki. Sadece doğum günü mesajı olarak algılamayın bunu her zaman, çünkü hani sözcükler büyü gibidir arkadaşlar. Bazen kendi kendimize kötü büyü yapıyoruz, farkında mısınız? Olumsuz düşünerek, kötü sözler söyleyerek. Kendi kendimizi engelliyoruz. Dileklerimizin önünde hiçbir şey duramıyor kendimizden başka.
Buradaki kartı da şöyle öne koyayım. Aynı desteden. Kırmızı için. Şöyle çok tatlı bir yeşil kart gelmişti. Burada da mor bir kart vardı. Evet, bu şekilde geldi arkadaşlar. Umarım bu doğum gününüz sizler için çok güzel bolluk, bereket ve hayallerinizin gerçek olduğu harikulade günler getirir. Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.